Herkese merhaba arkadaşlar. Malumunuz yoğun gündemler hız kesmeden devam ediyor. Ülkenin durumu her geçen gün daha da çıkmaza, karma karışıklığa, keşmekeşliğe sürükleniyor. Evet, tek adam sisteminin getirmiş olduğu despotizm yönetim, tek adamın sisteminin getirmiş olduğu baskıcı yönetim bu defa muhalif medyayı hedef aldı. Yani Özgür Özel'in Saraçhane'deki mitinglerini canlı yayınladığı gerekçesiyle halkı kin ve düşmanlığa tahrik etmek şudur budur gerekçeleriyle, yanlış bilgi algı oluşturma gerekçeleriyle karartma cezası verildi. Oysa ki yandaş ve yalaka medya bunu zaten her gün yapıyor. O RTÜK'ün başındaki zatı muhterem onlara gıkını çıkartmıyor. Yani 7/24 yalan haber yapma kapasitesine sahip yandaş ve yalaka medyaya gıkı çıkmayan RTÜK, saraya karşı haber yaptı gerekçesiyle muhalif medyaya, yani Sözcü gibi, Halk TV gibi, ne bileyim Tele1 gibi kanalları karartma cezası aldı. Yani 21. yüzyılda geldiğimiz durumu görüyor musunuz? Ülkenin getirildiği durumu görüyor musunuz arkadaşlar? Benden değilsen konuşamazsın. Konuşma hakkın yok. Yani işin özeti bu. Hiçbir şekilde düşüncelerini dile getiremezsiniz. Ama sorsan sözde düşünce özgürlüğüne saygılılar, düşünce hürriyetine saygılılar, hiç kimsenin düşüncesine engel olmuyorlar. Ama gelinen nokta itibariyle gıkını çıkaran da anında cezalandırıyorlar. Yargının, kolluk kuvvetlerinin gücüyle her türlü baskı yönetimi hız kesmeden devam ediyor. <clears throat> Diğer bir süreç, Mahir Polat malum Kültür Varlıkları Koruma Derneği Başkanıydı. Koruma Dairesi Başkanıydı. Daha sonra Genel Sekreter Yardımcısı oldu. Geçen bir rahatsızlık, kalp krizi sonucunda hastaneye kaldırılmış, tekrardan koğuşuna gönderilmiş. Acil şifalar diliyorum bu vesileyle. Yani ne kadar liyakat varsa cezalandırılıyor. Sanatçısından yazarına, akademisyeninden ne bileyim düşüncelerini dile getirmeye kalkan siyasetçisine, kim var kim yok herkes bir şekilde muhalifse bu cezadan kurtulamıyor. Yani adeta gözü dönmüş bir despotizm had safhada hız kesmeden devam ediyor. Defalarca bu uyarıları yapmıştık. Türkiye Cumhuriyeti'nin en iyi yönetim şekli cumhuriyettir diye. Bir adam sistemi, tek adam sistemi Türkiye Cumhuriyeti'nin yüz karasıdır diye. Yani burada isimler hiç önemli değil. Kim olursa olsun Türkiye Cumhuriyeti'ne yakışmayan bir yönetim anlayışı, yönetim sistemidir diye. Gelinen nokta itibariyle bu dediklerimizin hepsi görerek, yaşayarak, şahit olarak karşımıza çıkıyor. Yani düşünün, bir çocuk KYK yurdunda kalıyor Hatay'da. Sırf bir mesaj attı diye, bu çocuk da şehit çocuğu. Yani babası vatan için can vermiş. Vatan için bu memleketin hayatını adamış. Şehit çocuğu bir mesaj attı diye yurttan atıyorlar. Gelinen noktayı görüyor musunuz? Kutuplaştırılmanın derinleşmesi ne kadar had safhaya geldi görüyor musunuz arkadaşlar? Yani lise çağındaki çocukları polislerin, bu bütün polislere sözüm yok, bazıları gözü dönmüşçesine, yani job nedir arkadaşım, şiddet nedir ya? Ya sizin çocuklarınız yok mu? Sizin evlatlarınız yok mu? Yani ne yapıyorlar o çocuklar? Geleceklerine isyan etmekten başka, geleceklerini savunmaktan, geleceklerini hak aramasını yapmaktan başka ne yapıyorlar? Bu öfke, bu kin, bu nefret nedir? Ya hepimiz bu vatanın evlatları değil miyiz? Hepimiz bu vatanın, bu coğrafyanın fertleri değil miyiz? Ya iktidarlar gelip geçici. Bugün var, yarın yok. Bu yaptıklarımızdan utanmayacak mıyız? Binlerce kişiyi övüne övüne içeriye aldık diye çıkıyor İçişleri Bakanı konuşma yapıyor. Şu kadar kişiyi aldık, şu kadar kişiyi tutukladık, şu kadar kişiyi işte şartlı tahliye ettik. Ya bu övünecek bir şey mi ya?
17 yaşında, 18 yaşında, 19 yaşında çocukları sırf haklarını aramak için yeterdi, dur bu sisteme isyan ettikleri için, patlama noktasına geldikleri için, bozuk sisteme karşı geldikleri için cezalandırılıyor. Herkesin çocuğu sizin çocuklar gibi rahat değil arkadaşlar. Yani saraydakinin, saraydaki yakınlarının çocukları gibi herkes rahat bir hayat yaşamıyor. O çocukların çoğu kafeteryalarda, bilmem lokantalarda, şurada burada garsonluk, komilik yapıyor. Ahmet'in, Mehmet'in, gariban insanların çocukları hepsi. Bu kardeş kardeşe vurdurma, kardeşi kardeşe nefret ettirme düşüncesi, kültürü nedir arkadaşlar? Bizim örfümüzde, adetimizde, geleneğimizde, kültürümüzde, geçmişimizde bu şekilde bir uygulama yoktu. Büyüklere saygı, küçüklere sevgi diye bir kültür abidesi vardı. Kültür anlayışı vardı. Dün Marmaray'da iki grup Erdoğancılarla karşı taraf birbirine girecek seviyeye geldiler. O oradan bağırıyor, işte Ekrem İmamoğlu hakaret ediyor. O oradan bağırıyor, Erdoğan'a hakaret ediyor. Ya insanları getirildiği noktayı görüyor musunuz ya? Yerin dibine basın sizin siyasetiniz de, koltuğunuz da, makamınız da ya. Ya hiçbir şey Türkiye Cumhuriyeti'nin değerlerinden önünde değildir, üstün değildir. Makamlar gelip geçicidir. Koltuklar gelip geçicidir. Canlar gelip geçicidir. Hayatlar gelip geçicidir. Türkiye Cumhuriyeti ilalebet bakidir. Türkiye Cumhuriyeti her şeyin üstündedir. Kontrol edilemez şekilde bir baskı yönetimi gözü dönmüş şekilde aldı başını gidiyor ya. Konuşanın gıkını çıkaranın tut içeri at. Nasıl olsa devletin kolluk kuvveti, yargı kuvveti elimde. Ya böyle bir şey olur mu ya? Muz Cumhuriyeti'nde mi yaşıyoruz biz ya? Yani sabah kalktığımızda iyi bir haberle biz uyanmayacak mıyız? Zaten Türkiye Cumhuriyeti'ni 3-4 günde, 5 günde 20 milyar doların altında fakirleştirdiniz. İnsanları %20'nin altında fakirleştirdiniz. Tarımından, eğitiminden, sanayisinden, sağlığından her şey ayaklar altına aldı. Yerlerin dibinde sürünüyor. Hayat pahalı zirvede. İnsanlar geleceğinden artık ümidini kesmiş bir şekilde bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete noktasında yaşıyor. Bunlara çözüm arayacağınıza, bunlara çare arayacağınıza Gelmiş olduğunuz noktaya bakın ya. Koltuğumu koruyayım ama ben kimse karışmasın. Kimse dokunmasın. Devletin bütün gücüyle savunmasız masum insanlara saldırın. Gıkını çıkaran ters kelepçe yapın, atın içeri. Cezaevinde insan yer kalmadı ya insan tıkmaktan ya. Yani düşünün, bir partinin genel başkanı Ümit Özdağ içeride hiçbir şekilde gerekçe göstermeden işte halkı kin ve nefrete bilmem neye tahrikten ortada bir suç bir şey yok ya. Adam 4 aydan beri hapiste ya. 4 aydan beri. Adam dün artık isyan etmiş. Açlık grevine gireceğim demiş ya. Suçu ne? Erdoğan'ın iktidarını eleştirdiği için, Suriye politikası dile getirdiği için, çözüm süreci diye PKK'nın elebaşı göbeğini kaşıyan katil ile işbirliği yapmalarına karşı geldiği için. Suçu bu. Ya böyle bir şey olur mu arkadaşlar ya? Bu insanlar hiç mi konuşmayacak? Hiç mi sesini çıkartmayacak? Sadece siz mi konuşacaksınız? Bu ülkenin vatandaşı sadece siz misiniz? Böyle bir yani bilmiyorum yani nasıl bir duruma getirildik? Nasıl bir hale evrildik? İnan söyleyecek söz bulamıyorum ya. Yani basına sansür, şimdi YouTube'a sıçratmışlar. Fatih Altaylı diye bilmem RTÜK için başvuru yapmazsan kontrol altına alacağız maksatıyla. Sana 72 saat mühlet, yoksa kapatırız. Ya böyle yani muhalefet noktasında, bu isyan noktasında gıkını çıkaranı konuşmayacaksınız diyorlar. Konuşmayacaksınız. Sadece biz konuşacağız. Bu ülkenin sahibi sadece biziz diyorlar. Ya bu ülkenin sahibi sadece siz değilsiniz. Bu ülkenin sahibi 85 milyon Türk milleti. Yani gençleri joplayın, basını susturun, siyasetçileri içeriye tıkın, sanatçıyı içeriye tıkın, yazarını içeriye tıkın, akademisyeni içeriye tıkın, öğrencisini içeriye tıkın. Ya böyle bir sistem olur mu ya? Yani neresinden tutarsanız tutun elinizde kalan bir rezalet. Yani Türkiye Cumhuriyeti böyle bir durumla daha tarihi boyunca karşılaşmadı. Yani Menderes döneminde dahi, Özal döneminde dahi, tek adam sistemlerinde dahi, tek partili dönemde dahi böyle bir şeyle karşılaşmadı ya.
Yani saraya itaat etmeyen, biat etmeyen kim olursa olsun anında bileti kesiliyor. Anında faturası kesiliyor. Anında ipini çekiyorlar. Yani İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı içeri tıkıyorsunuz. Hızınızı ve hıncınızı alamıyorsunuz. Avukatını içeri tıkıyorsunuz. Yani kim var kim yok temizleme operasyonu. Karşımıza kimse olmayacak. Ya sizin adaletiniz bu şekilde mi? Partinin başında da zaten partinizin başında da adalet yazıyor. Adalet. Bu mu adalet? Yani inancı siyasallaştırdınız, yaşamı siyasallaştırdınız, hayatı kutuplaştırdınız. İnsanları birbirine düşman edercesine iyice derinleştirdiniz ayrıştırmayı. Kardeşi kardeşe düşman ettiniz ya. İki farklı görüşte insanın birbirine tahammül edemediği bir evreyi yaşıyoruz, bir düzeni yaşıyoruz, bir dönemi yaşıyoruz. Hoşgörü kalmadı, saygı kalmadı, sevgi kalmadı, anlayış kalmadı. Sayenizde. Ya biraz durun ya, biraz sakinleyin ya. Ya 3 günlük dünya için değer mi bu ya? Hepimiz gideceğiz. Yani bunun kurtuluşu yok. Yani dünyada bir yaşam var ise canlı cansız her şeyin bir sonu var. Her şeyin. Benim de, senin de, sizin de sonunuz var. Yok yani. Kimse bu dünyaya kazık atmayacak. Ya arkanızdan rahmet okudum bari giderken rahmet okudum. Küfür ettirmeyin ya. Hani bu ülkenin geleceğini çaldınız ya. Bu ülkenin geleceğini çaldınız. Yaşanmaz bir hale getirdiniz. Yandaş medyaya baktığın zaman Türkiye güllük gülistanlık. Hiçbir şey yok. Hiçbir sıkıntı yok. Twitter'dan paylaşım yapıyor. Polislere işte bilmem göstericilere bilmem ne yapıyormuş diye. Gürcistan'da 2024 yılında yapılan bir eylemde çekilen görüntüyü orada montajlayıp sanki Türkiye'de oluyormuş gibi algıyla insanlara servis ediyorsunuz ya. Böyle bir şey var mı ya? Ya Cumhuriyet'in bir tane yürekli savcısı, bu yaşananlara dur diyecek bir tane savcısı yok mu ya? Ya hepiniz mi itaat ettiniz saraya? Hepiniz mi biat ettiniz?
Ya bu memleket, bu ülke bizim, bu ülke sahipsiz değil. Bu ülkede sadece siz yaşamıyorsunuz. Farklı kültürlerde, farklı etnik yapılarda, farklı anlayışlarda, farklı inançlarda 85 milyonu aşkın insan yaşıyor. Bu milletin adı Türkiye Cumhuriyeti'nde Türk milleti. Ulus kimliğiyle Türk milleti yaşıyor. Sadece sizin düşünceniz yok, sadece sizin görüşünüz yok. Saygı, sevgi çerçevesinde herkes düşüncesini söylemekle mükellef. Kimse kimsenin düşüncesine ket vuramaz. Yani sen olanca hakareti karşıya yağdırıyorsun. Bir tane Allah'ın savcısı, Cumhuriyet'in savcısı gıkını çıkartmıyor. Oradan birisi olumsuz, bir nahoş bir kelime söylediği zaman sabah operasyonu, şafak operasyonu diye adamı ters kelepçe götürüyorlar. Yani size yapıldığı zaman her zaman suç oluyor, günah oluyor. Karşı tarafa yapıldığı zaman serbest. Her şey mübah. Şiddete, küfre her zaman söylüyorum, dile getiriyorum, karşıyım. İnsanın ayrıştırmasına karşıyım, kutuplaştırılmasına karşıyım. Ama şiddeti öneren de, kutuplaştıran da sizler oluyorsunuz. Mevlana'nın hoşgörülü politikası diye bir durum var. Mevlana, Mevlana. Hoşgörü. Yok. Bu hazımsızlık nedir? Hiç kimse sizinle ilgili bir cümle kullanamayacak mı? Politikanızla. Çünkü sizi ülkeyi yöneten sizsiniz. Ben değilim. Partiler değil, muhalif partiler. Sokaktaki Ahmet Mehmet değil, ülkeyi yöneten sizsiniz. Sizinle ilgili kimse bir kelam edemeyecek mi? Konuşmayacak mı? Ya ne söylesem yani bilmiyorum, yani havada kalıyor ya. Neresinden tutarsanız tutun havada kalıyor. Yani uluslararası arenadaki basın medyasını izleyenler arkadaşlar bilirler. Dalga geçiyorlar artık, dalga. Dalga geçiyorlar. Hiçbir yerde itibarımız kalmamış. Yandaş medyaya baktığın zaman dünya liderimiz, asrın liderimiz, herkes diz çöküyor. Ya böyle bir şey de yok.
Ya dil bilmiyorsanız Alman basınını, İngiliz basınını, Amerikan basınını, Kanada basınını, İtalyan basınını, Norveç basınını, Fransa basınını açın bakın, Rusya basınını çevirin ya, translite'den çevirin bakalım. Ne diyorlar bizim hakkımızda? At gözlüğüyle olaylara bakmayın. Biraz tarafsız olmayı deneyin. Objektif olmayı deneyin. Ya şu yaşanan süreçlerin, şu yapılan muamelelerin ne insanlıkta, ne dinde, ne imanda, ne kitapta hiçbir noktada yeri yok. Din de hoşgörü dini, insanlık da hoşgörüyü esas alır. İnsan hakları da hoşgörüyü esas alır. Gıkını çıkaran cezalandır, sesini çıkaranı ters kelepçe yap götür. Maske takmış diye ağzına bilmem ne yapmış diye jopla, maskeni çıkartmıyor diye sokakta giden jopla. 17-18 yaşında kız çocuk, erkek çocuk hiç önemli değil. Bu hırs nedir, bu kin nedir, bu hınç nedir ya? Bu ülkeye karşı nefret nedir ya? Senin troll ordun Twitter'dan sabah akşam küfür eder, kimsenin gıkı çıkmaz. Buradan bir tanesi isyanını, eleştirisini, düşüncesini dile getirdiği zaman anında savcılar görevde. Anında. Anında görevde. Anında vatan bekçisi olurlar, vatan savunucusu olurlar. Halkı kin ve tahrike şeyden, teşvikten. Lan bunlar yapıyor da onlar yapmıyor mu? Onlara niye gıkınız çıkmıyor ya? Yani ne diyeceğimi şaşırdım, ne söyleyeceğimi şaşırdım. Değerli arkadaşlar, hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Kanalımıza abone olur, beğeni ve yorumlarınızla desteklerseniz bahtiyar oluruz. Allah'a emanet olun.